Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. otuz Aralık beş Ocak haftası çay fallarınızı yapacağım. Kova Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Ee, ayrıca arkadaşlar yorumlar kısmına telefon numaramızı bırakıyorum. Ve kanalımı bir de sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla paylaşarak büyümeme katkınız olursa iyi olur. Çok da sevinirim. Arkadaşlar böyle ince, zayıf kişiler gözüküyor. E, e, aileye gelecek. Yani bu kişiler e, zayıf. E, bedenen zayıf böyle ki birilerinin iki tane kişi farklı farklı. Biri biraz daha kısa boylu, biri daha ondan uzun boylu. İnce zayıf bir misafirlerin olacağı gözüküyor aileye. Evet, burada baktığımda aslında e, yani sakin, zararsız, yani gayet güzel geçecek ama bu insanlar biraz daha ne konuda olabilir? Belki hmm, yardım demeyelim de yine burada e, belki de bu değnek de olabilir arkadaşlar, böyle hani çaydır. Değnek de olur ki değnekler eyleme geçmektir. Bir şey sizi, bir değil iki şey sizi eyleme geçirecek bu süreçte veya iki kişi sizi eyleme geçirecek olabilir. İki kişi arasında ailede kalabilirsin. Bakın ortada duruyorsun. İki kişi arasında ortada kalabilirsin. Ee, ama sakinlikle çözeceksin gibi gözüküyor bu durumu. Ee, evet, biraz daha sakinlikle o e, e, neydi? Zekanla e, belki de e, iletişimle çözeceksin ki e, değnekler biliyorsun ateş enerjisidir. Bir anda parlar. E, ondan sonra da söner ama e, tabii ki bir anlık parlamakta belki de hiç söylemeyecek bir şey söylenilebilir. Burada herkesin bir ayak şekilleri hareket halinde. Her ne yapıyorsan böyle yetiştirmek için bir an evvel uğraş, bir an evvel çabaladığın bir süreç olacak. Ya bundan sonra belki de artık ne bileyim bir şehire gidebilirsin, belki ülkeye gidebilirsin, belki işi yetiştirmek isteyebilirsin, ülkeye açılmak isteyebilirsin. Daha eylemli, daha böyle hareketli, daha böyle ufkunu genişletmek, daha ufku, ufkunun genişletip daha farklı açılardan bakmak hayata. Biraz daha ufkunun genişleyeceği bir süreç yaşayabilirsin. Ee, ve böylelikle belki de burada e, dostlarınla, arkadaşlarınla kim bilir böyle hareketli bir sürece girip e, koşuşturacaksınız. Bir ona koşuşturacaksınız, bir sana koşuşturacaksınız, bir diğerine koşuşturacaksınız. Ama bu tatlı koşuşturmak, yani bir hayırlı işler olabilir. Doğum günü olabilir. Yani bir misafiri gelebilir, yardım olabilir. Yani bu kötü değil. Güzel bir koşuşturma yaşayacaksınız.
Bir de burada ikiye ayrılıyorsun. Niye diyeceksin? Yani biraz daha e, burada da birinin böyle yüz tipi e, çok farklı bir yüz tipi var böyle. E, e, biraz belki de yüzüne e, e, biraz daha e, çok zayıfsan kilo almak gibi dur olabilir. Biraz daha bu iyi olacak. Bir de elin çok bereketli. Bugünlerde bakın. Kısmetin artabilir, nasibin artabilir, kendini güvende hissedebilirsin. Parasal konuda bakın burada destek var. Destek göreceksin. Parasal konuda destek göreceksin. Varsa sıkıntın çözmeye çalışacaksın. Ee, ondan sonra efendim kendini iyi hissetmeye hissedeceksin. Destek de göreceksin bak söyleyeyim. Yani eğer benim para, para konusunda sıkıntılarım var diyorsan burada destek göreceksin gözüküyor. Yani burada parası olan bir insan olabilir. Ne bileyim bir iş, iş kaynağı e, belki iyi işi vardır. E, sana bir iş sunabilir. Belki işte be, neye ihtiyacın varsa bu konuda destek göreceğin gözüküyor ki maddi konuda da olabilir, iş konusunda da olabilir arkadaşlar. Yani çok fazlasıyla destek göreceğini gösteriyor. Evet. Enerjini toparlamak zorundasın. Yani enerjini toparlamak, e, gücünü, enerjini toparlamak zorundasın hissedeceksin bu hafta. Eğer kendini biraz daha enerjini, gücünü eksik hissediyorsan, böyle çok uyuyamıyorsun veya uyuyorsun, kalkıyorsun böyle e, dengesizsen, e, kendini enerjinin tükendiğini düşünüyorsan enerjini toparlayacaksın gözüküyor. E, burada bakıyorum iki üç kişi yine bir yere gidiyorsun. Ya daha böyle dileklerin kabul olabilir. Ne bileyim e, hep beraber e, istediğiniz bir muradın vardır. Dilek dilemişindir. Bir değil birkaç kişi toplanıp gidebilirsiniz gibi. E, bir bakın burada dört kişi olabilirsiniz. Burada da yine iki kişi var. Bir kalabalık minibüse mi otobüse mi binmişsiniz. Bakın minibüs gözüküyor gibi. Bir kalabalıkla, yalnız da değil. Kalabalıkla gideceksiniz gözüküyor. Hemen hemen iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, belki şoförle sekiz olabilir. Kalabalıkla bir minibüs şeklinde bir yolculuk yapacaksınız gözüküyor. Ki bunlar yani sana çok yakınlar ailede olduğu için. İlla aile olması şart değil. Aile gibi gördüğün kişiler de olabilir.
Evet. Bir engel var. Bir engel yani e, e, hiç ummadığın bir engel e, çıkacak. E, ama Allah'ın izniyle o engeli aşacaksın gözüküyor. Karşılıklı biriyle bir çay veya bir kahve içebilirsin. Güzel, hoş bir sohbet o geçecek aranızda. E, yine beklediğin bir para varsa bakın burası oyulmuş şeklinde. E, sen bile farkına varmadan bazı şeyler çok güzel bir şekilde ilerleyecek gözüküyor. Canını sıkma diyor. Hayatın tadını çıkarmaya bak diyor buradaki fal sana aslında. Evet. Bir bakalım, bir bakalım, bir bakalım. Bir mahkemelik işiniz mi var yoksa? Evet. Bakalım. Bir yön belirlemektesin. Bir yol, bir yön, bir plan çizmektesin. Ee, hani ne tarafa gideyim veya bu yolu nasıl aşayım veya daha çabuk nasıl e, varayım gittiğim yere, hemen daha çabuk nasıl gidebilirim gibisinden bir plan kurduğun gözüküyor burada ya da e, iletişime geçmek isteğinin olduğu gözüküyor. Ama bu e, geçeceğim, iletişime geçeceğin kişilerin, kişilerle kuracağın e, iletişim burada daha sağlam bir şekilde e, kurmak istiyorsun. Karşındaki kişilere veya karşında güvendiğin insanlarla olabilir gözüküyor. En çok da sana güven veren kişilerle bir iletişim kurmak, bir yön belirleyeceğin bir hafta olacak. Evet, para konusunda olabilir özellikle arkadaşlar. Dikkat edin, bir kandırılabilirsiniz. Haksız yere bir para ödemek zorunda kalabilirsiniz bu hafta. Bir oyun oynanılabilir, bir yalan dönüyor olabilir ki bir yalanla karşılaşabilirsiniz. Ve bunu çözüm bulmaya çalıştıkça er geç çözüm bulacaksınızdır ama bakalım son kartınız ne diyecek. Ama bu konuyla ilgili bir uğraşacaksınız, çözeceksiniz. Hem burada daha bilgi bir insanın sayesinde çözeceksiniz. Hem de burada bakın e, yine para dokuzlusu çıktı ki para dokuzlusu güzel bir karttır. Kendine yetebilen, ayakları üzerinde durabilen, e, maddi manevi bolluğu, bereketi olan, e, işi gücü yerinde, hiç yoktan bir geliri olan bir insan olabilir. E, Okumuş olabilir, illa okuması şart değil. Burada her şekilde kendi e, konforunu güzel yöneten bir insanın bir desteğini göreceksin gibi geliyor. Yani para konusunda eğer bir sıkıntı, bir e, sorunun varsa e, bir kandırmak, kandırılmaya dikkat et. Özellikle bir yalan bir oyuna gelebilirsin. Ama bir insanın çok büyük bir desteği olacak diyor buradaki fal. Bu durumdan çıkman için veya bu durumu çözebilmen için iyi bir destek göreceksin. Destek göremem, edemem deme. Destek göreceksin gözüküyor burada. Hem de e, karakter olarak sağlam, hem e, güvenilir, güven verecek bir insan olduğunu söyleyebilirim. Güvenebileceğin bir kişi olacak. Belki de seni bu durumdan çıkaracak kişi. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.